Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ece.
Ben Buse.
Ben de Ayça. Bugün yoğun bir sınav programından sonra çok güzel güneşli bir günde Tunalı sokaklarında sizinle birlikteyiz. Ve çok güzel bir pub'a gideceğiz şu an.
Sürpriz ama.
Evet, sürpriz. Ve sizi de götürmek istedik. Bizi takipte kalın. Tunalı Büfe ile Elif'in Pastanesi arasındaki sokaktan girerseniz sürprizimize yaklaşmış olursunuz.
Minister Pub'a girer girmez menüsü sizi karşılıyor. Daha içeri girmeden küçük ama yeterli, abartısız ama modern mobilyalarıyla dikkat çeken bahçesi enerjinizi yükseltiyor. Bu alan keyifli sohbetler, kahkahalar ve güneşle vakit geçirmek için oldukça uygun. Tunalı Sokağı'nın canlı dokusunda şehirden kopmadan arkadaşlarınızla rahatlayabileceğiniz nadir yerlerden biri. Şehrin diğer tarafında oturanlar için iyi haber var kapıdaki ilanda. Minister Beytepe'de yakında açılacağını duyuruyor. Bu alanda ayrıca köpekler için kemik suyundan yapılan özel biralar yer alıyor. Eğer köpeğiniz varsa onunla birlikte burada keyifli bir gün geçirebilirsiniz. İçerisi oldukça canlı. Duvarlardaki detaylar, barın sakin düzeni, rahat koltuklar ve tabii ki büyük ekranlarda devam eden maç yayını. Aynı anda birden fazla spor kanalının açık olması mekana ayrı bir karakter katıyor. Futbol, Formula 1, voleybol hangisini isterseniz oradasınız. Müzikler soft rock ve pop arasında gidip geliyor. Ortamı dolduruyor ama sesi bastırmıyor. Burası sadece bir içki içme yeri değil. Gerçekten rahatlayabileceğiniz, tanımadığınız insanlarla aynı ekranı keyifle izleyebileceğiniz bir durak. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz geldik, oturduk ve siparişlerimizi verdik. Biz bugüne kadar blogumuzda aslında Minister'ın hep pub yönünden bahsetmiştik. Ama bugünkü amacımız aslında Minister'ın başka bir yönünü size göstermek oldu. Aynı şu an bizim yaptığımız gibi kokteyl tüketmek istemiyorsanız, arkadaşlarınızla kaliteli vakit geçirmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz ve benim gibi Ice Americano'nuzu yudumlayabilirsiniz.
Minister klasik pub menülerinin dışına çıkıyor. Karşınızda köfte ve piyaz. Burada sadece atıştırmalıklar değil, gerçek bir tabak yemek de bulabiliyorsunuz. Evet, şimdi ilk defa bir pub'da köfte piyaz, yani bu türde bir yemek yiyeceğim. Tadına bakıyoruz. Beklediğimden daha iyi.
Hafif, lezzetli ve diyete de uygun. Tavuk Sezar salata. Minister pub klasiğini taze ve dengeli tabaklarla yeniden yorumluyor. Üstelik bu keyfi Tunalı'nın enerjisi eşliğinde yaşıyorsunuz.
Evet, kahvelerimizi içtik, yemeklerimizi yedik. Zaten buraya öğlen vakti gelmiştik. Şimdi birkaç saat geçti, hava kararmaya başladı. Birazcık da Minister'ın akşam tadını çıkartmak istiyoruz.
Böylelikle sınav stresimizi de atmış olacağız.
Şimdi eğlence vakti.
Evet.
Burada barmenimiz bize adı kadar iddialı keçi kafasını hazırlıyor. Minister'ın imza kokteyllerinden biri. İçindeki acı, ekşi ve hafif baharatlı tatlar tam bir denge sunuyor. Sert ama keyifli. Gerçek bir kokteyl deneyimi yaşamak isteyenler için birebir.
3 hours later.
Biz bu vlogu çekerken çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Bugünlük bizden bu kadar. Minister'da keyifli bir gün geçirdik. Bir dahaki keşifte görüşmek üzere.